Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Konuşmasında ilk olarak aşı çalışmaları ile ilgili vatandaşlara çağrı yaptı.
Ülkemize dünyanın birçok ülkesinden daha önce başlatılan aşı ve aşılanma kampanyasına ve aşıya biz de destek oluyoruz. Herhalde kanun gereği ya da bilmiyorum aldıkları karar gereği bu süreci yaşayanlar, geçirenler, antikor sahibi olanlara herhalde ilk etapta vurulmayacağız biz. Yoksa ben de mutlaka o aşıyı yaptırırdım. Önce sağlık çalışanlarımız olmak üzere 65 yaş üstü ve kronik hastalarımızın mutlaka bu aşıya karşı duyarlı olması ve çevremizde de aşı konusunda tereddüt olan varsa büyüklerimizden mutlaka ikna edin, götürelim, aşıyı yaptıralım. Yani başka bir çaremiz yok.
Zafer Organize Sanayi Bölgesi ile ilgili konuşan Erbaş, çalışmaların devam ettiğini, firmalarında yer tahsisinde bulunduğunu söyledi.
İnşallah bu süreci bir hızla atlatabilsek, Zafer OSB için inanılmaz derecede büyük firmalar bizleri de arıyorlar. Umduğumuzdan çok daha büyük yatırımcılar gelecek diye inanıyorum Zafer OSB'ye. Biz kurulduğum bu siyasete başladığı günden itibaren Zafer OSB'yi her zaman anlattım. Yani o farklı bir şey olacak, farklı bir konsept olacak diye. Orada da çok ciddi çalışmalar oluyor. Çok ciddi firmalar bizleri de aracı koyarak yer tahsisinde bulunmak istiyorlar. Çok güzel.
Şehir Hastanesi'nde çalışmaların sürdüğünü belirten Erbaş, Kütahya'yı ön plana şehir hastanesi ile değil Yoncalı Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Hastanesi ile çıkarmalıyız yorumunda bulundu.
Bu hastanemiz inşallah bu yıl biter diye tahmin ediyorum veya içe. Benim orada sizlerin dikkatinizi çekmek istediğim konu şu. Biz burada istediğimiz kadar büyük bir hastane yapalım arkadaşlar. Ama Türkiye çapındaki Kütahya'nın bilinirliği hastanesinden dolayı olmaz arkadaşlar. Orayı 500 yatak, 1000 yataktan dolayı biz bundan yapamayız. Biz eğer ön plana çıkacaksak Yoncalı Fizik Tedavi ile ön plana çıkarız. Bizim Yoncalı ismini mutlaka yaşatmamız lazım. Bir fizik tedavi hastanesi olarak Yoncalı'yı devam ettirmemiz lazım.
Kütahya'nın kuraklık endişesine de değinen Erbaş, su israfına dikkat çekti.
Su ve kuraklık noktasında rahat gibi kendisini hissediyor ama siz de yayınlarınızda, yazılarınızda ve bulunduğunuz yerlerde, çünkü toplumun önündeki insanlarsınız, su israfı ile ilgili önleyici tedbirler alır, bu konularla ilgili kampanyalar yaparsanız en azından bizler bu işi beceremedik, musluğu kapatmayı ama yeni nesil öğrenir de, çünkü biz bugün birazcık su sıkıntısı çekeceksek bizden sonraki nesil çok daha büyük çekecek. Bu yaşanılabilir bir dünya.